Merhabalar ve yeni tarot açılımına karşısındayım. Böyle bir soru soracağız bugün tarot kartlarımıza. Bu geçici bir e, süreç mi yoksa temelli ayrıldık? Bakın çok sorulan bir soru bu bana. Bu geçici bir süreç mi? Yani biz geçici olarak ayrıldık, temelli mi ayrıldık? Böyle bir soru soralım. bir, iki, üç, dört cevap haklarınız var her zamanki gibi. Bakıyoruz. Tarot kartlarımız bize doğru cevap versin. Her zamanki gibi. Bu geçici bir süreç mi yoksa temelli mi ayrıldık? Şöyle bir bakalım. Tarot kartlarımız bize ne cevap verecek? Geçici bir süreç mi yoksa bu ilişkinin sonu mu? Kadın mı erkek mi hiç önemli değil, her zamanki gibi. Birinci cevap, birinci tutan arkadaşlar için maalesef bu geçici bir süreç değil, bu ilişkinin sonu. Maalesef, yani temelli bir ayrılık söz konusu. Geri dönemezsiniz, birbirinize beraber olamazsınız. Maalesef üzgünüm. İkinci cevap, ikinci tutan arkadaşlar için bu geçici bir süreçtir. Tekrar beraber olacaksınız. Ve e, tekrar beraber olmak için birileri yardım edecekler size. Dengeli bir ilişki zaten dengeli. Sizin karşısındaki kişi de dengeli bir kişi. Siz de o da tekrar olmak isteyeceksiniz ve olacaksınız. Üçüncü cevap, üçüncü tutan arkadaşlar için. Burada zaten aşk söz konusu, duygu fırtınası söz konusu, duygusal ilişki söz konusu ve birbirine bağlı bir aşk. Çok da güzel bir ilişki. Kesinlikle evet, evet, evet. Ve e, sadece ilişki değil yani. Burada bir ciddi bir sonuçlanacak bir <laughs> olay var yani. İnşallah evlilikte sonuçlanabilir. Bu geçici bir süreç mi yoksa ilişkinin sonu mu? Dördüncü cevap, ben sonu diye düşünüyorum. Bakın çünkü birkaç kere daha başlayabilirsiniz tekrar tekrar ama yani bir fayda olmaz. Bu ilişki yürümez. Bu ilişki başından beri yanlış bir başlangıçta başlanmış. Siz birbirine ait değilsiniz. Kolay gelsin, iyi günler dilerim.